Bu nedir ya? Öyle bir ruj aldım ki içinden çıkartınca şok geçirdim. Birini aldıktan sonra gidip bir renk daha aldım. Kendime sırf ambalajı için yaptım bunu. Biz kızlar böyle ambalaj olaylarını seviyoruz. Bakın şimdi bana hak vereceksiniz. Bu nedir ya? Bir de üstüne üstlük şey. Hani bir de böyle. Çok güzel. Şimdi bunun renklerini sizinle denemek istiyorum. Bu da takımıymış bu arada. Dudak kalemi de aldım. Onu da birlikte deneyelim. Biz kızların bu ambalaj sevdası olmasa muhtemelen kozmetik sektörü batardı. Jürim geçince ben özgürleştim, mutluyum. Oha bak <laughs> yani çok açtım. Şöyle, şöyle küçük açayım. Şöyle. Çok beğendim dudak kalemi. Rengi çok güzel ama gelelim rujlara. Bu nasıl bir ambalaj? 10 rengi daha olsa gidip 10 rengini de alırdım. Bu renkleri sürmek benim hoşuma gidiyor. Mat duruşlu ama yumuşacık bir ruj. Diğerine geçelim. Bu biraz iddialı oldu. Renginin güzelliğine bakın. Biraz fazla koyu ama olsun. Süreriz bir şekilde. Bir şekilde kullanırız. Sürüyorum. Bu da böyle oldu. Renkleri, dokuları ya çok güzel bir ruj. Ambalajı da zaten çok güzel bir ruj. Bir bakabilirsiniz. Hiçbir şekilde kurutmuyor, bir şey yapmıyor. Vallahi yaptığım en iyi alışverişlerden biri. Reklam değil, öneridir. Rujların numaralarını açıklamalara yazarım. Siz de hangi rengi bana daha çok yakıştırdınız yorumlara yazmayı unutmayın.